Merhaba, bugün Arda ile beraber yirmi rütbe serimize devam ediyoruz. Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kankam.
Hemen hazırı verdim. Bugün Poco ile Nita'yı yirmi yapacağız. Ben Nita'yı, Arda Poco'yu. Evet, umarım.
Sanırım bu ilk mi yirmi rast e, videomuz ha iki tamam.
iki. iki iki. Normalde bu yirmi rank videoları müzikli oluyor ama yani müzikli pek sesimiz falan gelmiyor.
E,
Saçma oluyor gibi geliyor.
yani şöyle diyeyim, birkaç tane yani aratacağız müzikli videolar. Hani çok tercihimiz olmayacak.
Çok sık değil aynen. Bu arada aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Kararında.
Ve otuz taş çekilişimize de katılabilirsiniz. Hala devam ediyor.
E, şu ana kadar üç kişi katıldı.
Şansınız yüksek yani. Evet, iki yükümüz geldi buradan. Çok iyi. Dal, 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 dal. Hiç düşünme. Kanka niye dalmadın?
Kanka, kankam diyor zaten şeyim bitti bekle.
Abi canı çok az onun. Ayı.
Sakin, sakin, sakin.
Lan ikisi birden almış, şerefsizlere bak.
Sakin. Sakin.
Helal lan, helal, çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi be oğlum. Helal be Edgar.
Dalın birbirinize.
Kralsın Edgar ya. Ciddiyim ya. Kralın dörtlüğü ya.
Helal. Oy. Biri gaza öldü, birine biz aldık. Çok iyi de. Hemen bir el daha.
Çok iyi.
Bu arada daha fazla yirmi rank videosu için aşağıdan videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. yirmi abone olduk bu arada.
Evet.
Onun şerefine bir çekiliş daha patlayabilir. Tam emin değiliz. Hmm. Kanka sen ne diyecektin?
Ee, kanka bir şey demeyecektim ya.
Tamam.
Sanırım iki maçımız kaldı diyecektim.
Bu arada kanal izlenmemiz yüz izlenmeye yaklaştı. Her, her şey için teşekkürler yani. yüz izlenme iyi ya.
Hmm.
Ben öldüm, canı az. Dal, can da basarsın ulti kasıp. Aa, ultin de olmadı. beş kupa. Kanka.
Artıdayız ama.
Evet evet. beş kupa kârdayız. Ay dört kupa kârdayız. Yandan dalsan ben de şuradan dalacağım.
Emin misin?
Evet.
Şey adam geliyor zannettim de. Bir dakika.
Sıçacağım mı? Hayır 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 hayır, aşağıdan kaçıyorum. Adamsın Colt, burayı deldi. Helal lan. Aa, bir kere daha dokundursam alıyordum.
Gel gel.
Lan. Aga arkadaş doğdu. Kanka
Gel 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 kaç abi kaç kaç sal. Sal orayı sal artık lan.
alırdık oğlum ya.
Kanka dalmış şu an. Bir safe oldu.
Bak alıyordum alıyordum alıyordum.
Yok tamam çıkartmayacağız gel.
Üf, Dodge Master. Gazı öldürelim aga be.
Hayır. Kaç lan kaç.
Tamam ilk dört. Ayı koru beni.
Kaç kaç lan.
Üstte Colt var, altta şey var. <laughs> Mal. Ya abi. Daryl çok iyi ulti attı bu arada. Hmm. Üç takım.
Çok iyi.
İlk üçteyiz garanti. Ulti atacak. Nasıl yedim ben ultiden? Ben öldüm. Sen de. Onu alsan. Zor. Zor zor. İlk üç hadi kanka.
İlk üçe kal. Çok zor abi kupa kasmak falan ya.
dört yüz kupadayız. Bir de on bini geçiyor kupalarımız. Aga be. Ben on bin kupa olduğumda sekiz bin beş yüzden on bine kadar biriktirmiştim. iki mega kutu. on beşe yakın büyük kutu. Hiçbir şey çıkmamıştı lan. Çok kötüydü. Aga be. Aga be. Hı. Gel lan.
E abi takım oynuyor. Ya nasıl yapacağız anlamadım.
Kanka buna ha helal ya konuşamadım.
Al sen aşağıdakini al, ben bunu darlayacağım. Gel şimdi.
Çikerim böyle işi ya. İki yükü de aldı. Hadi lan. Al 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 al.
Ya.
Şuradan sık helal. Siper aldım seni. Siper aldım. Kanka atlarsa bas direkt.
Dur dur.
Tamam gel benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Atlasın Edgar.
Kankam biraz kaç da adamlar rakip atlasın. Gel şuraya.
Şuraya bak. Bir gel abi şuraya.
Gel gel kanka biraz daha.
Anana.
Neyse.
Kanka şimdi.
Sıkıntı yok. Bak bak ben planlarımı çok.
Güzel. Güzel helal. Bak. Plan buydu işte.
Hayır hayır.
Siper aldım kardeşim seni. Ayı koru bizi. Ayı.
Hayır hadi. Ay süper oldu.
Yürü lan ayı.
Ben biz ortaya
Gelin lan buraya.
ya da ortaya geçmeyelim hiç ya. Şimdi geç sıkıştırırlar, bir şey yaparlar. Bak bak burası, burada dur.
Aa, oha üç bin.
Bir kere daha bas abi, bas ortada. Şöyle bas. Tamam tamam ortada durabiliriz şu an. Çok rahat.
Nani'den aa helal lan. Sen oradan bak. Sen aşağıdan git. Ben buradan sıkıştıracağım hadi. Hadi. Oğlum takım arkadaşı da olacak. Aşağıdan git git. Gaza git gaza. Bak.
Heh.
<laughs> Kimin sayesinde aldık bu maçı? <laughs>
Kaç kupa oldu? Kaç kupa oldu?
Kanka ben dört yüz seksen üç, sen dört yüz seksen yedi değil mi?
seksen sekiz.
Hangi mi? Bak pusuya bak. Dın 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 dın. İşte senin bunu alman lazımdı.
Aynen almam lazım.
Kardeşim Poco dediğin üç bin hasar verir. Şarjım az bu arada, bakıyorum. on dört.
Hadi. Riskli.
Ama benim şarjım öyle kolay. Ananı. Ya yeter lan, yeter El Primo ya. Kanka helal, çok iyi can bastın. İşte bu. Ayı götür bizi.
Oh be.
Yürü lan ayı. Evet, internetim şu an yok oldu. Tek başına bir takım yok eden Arda'ya tebrikler. <gasps> Ölmek üzere olan Buğra'ya da Allah belanı versin.
Yedirme yedirme yedirme. Sen gittin burada. Ölüm yoluna gittin.
Gitmem abi, o kadar kolay değil bu işler. Öldüm. <laughs> Pus pus. Lan pussana oğlum, pus, pussana, çalıya git lan. Lan girsene çalıya. Aa zaten çalıdaymışsın kanka, göremedim, kusura bakma.
Keşke gelmeseydin ya. Şimdi adam yerimizi öğrendi.
Sen arada bir frikik at adama. Ananı satayım. Ayı koru bizi ayı. Lan ne can bastın lan Poco.
Abi. Yok abi çok zor ya.
Gel tekrar. Hadi son iki maç kankam.
Kanka son iki maç da yani olmuyor, olmuyor işte.
Kanka böyle ümidini yitirirsen olmaz.
Kanka kasmaz zor.
Hadi. Şurayı da alalım. Çok iyi. Gel şunları da alalım. Mal. Tamam, bir takım yok oldu. İlk üçteyiz. Kupa kaybetmiyoruz. Kaybetmiyoruz ne ya? Kaybetmiyoruz.
Ay kanka orada girecektim. Neyse neyse neyse. Zaten bir basarım lan.
Ya oğlum daldı. Sen de burada girecektin işte.
Tamam.
Bak şimdi onun takım arkadaşı doğup bizi şey yapmaz mı? Ne yapmaz?
Yapma. Hadi be ulti dolu artık oğlum.
<laughs> Helal. Kaçtım ben.
Kanka gel. Vur abi vur. Tamam sıkıntı yok zaten. İlk iki önemli.
Hadi lan.
Diyeceğim mi?
Ayı.
Neyse. Sıkıntı yok. Güzel. Çok güzel. Kanka benim son maçım abi.
Benim son iki maç.
Bir.
dört yüz doksan kupayım.
Aa. O çok kötü oldu ya.
Birinci olsaydık işte. Hmm, gel ortaya dalalım. Cin alırız.
Gel. Al sen şunu. Hmm.
Lan ya suya var ya suyu. Abi yapma abi. Ben bittim bu arada.
Ben de bittim.
Ben bir tık dayanıyorum.
Hadi be oğlum. Birinizi öldürün be.
Bittik. Oh be. İlk üç. Elin aksesuarın üzerinde olsun kanka. Geldim. Nasıl lan?
Yok abi yani bir dakika.
Gel gel yapacağız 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 hadi.
Yapacağız bu be. Tek maç kalsaydı güzel olurdu kanka.
Yapacağız.
İkinci olsak e, şey oluyor mu? Gene oluyor musun beş yüz?
Sen, sen, hayır, ben olurum. Onda sıkıntı yok. Benim beş kupa kaldı.
Hmm. Benim dokuz, ay on kupa. Tam on kupa. Bir kupayla kaçırıyorum.
Birinci olursak mı?
Ya bir birincilik bir de ikincilik lazım.
İki kere ilk iki yani kısacası.
Evet.
Ona da al kanka. Onu çürüt. Helal. Bunu da sen al.
Al al.
Ben de şu an ping abi gibi.
Abi tam güzel bir şey olur. Pin girer. Birinci olmaya yaklaşırız. Sıkıştırırlar.
Bak.
Bak.
Gö gittiği yeri görüyor musun? Al onu. Ben şunu bir.
Şu sol alttaki takıma gel.
Bas oğlum.
Helal.
Bas oğlum be. Bu kadar oldu. Helal. Hadi ayım. Hadi ayıcık be.
Jesse ve Sandy. Hmm.
Birincilik gelecek bu arada.
Gelmezse zaten oyunu bırakmamız gerekebilir.
Bırakacağız büyük ihtimalle.
Oyun. Tamam. Ah.
dokuz yükle de alalım yani değil mi?
Eğer bu maçı birincilikle bitiremezsek oyunu bırakıyoruz. Bir candan ha. Oyunu bırakmıyoruz.
Çok, çok güzel olur.
Abi dört yüz doksan dokuz kupa nedir ya?
Böyle üçüncü olsak bir kupa gelmez değil mi abi?
Aa.
Yok yani. Tamam tamam hadi ya.
Hadi.
Zorlayalım be. Abi çok kötü yerde başlatıyorsun ama. Hani onda çok zaman kaybı. Sıçrayan ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Oğlum.
Hemen hemen. Aa, siz olmasın ya.
Oğlum ne yaptın? Niye bastın?
Dur dur.
Durayım mı? Tamam durdum.
Vur abi onu. Tamam deneme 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 artık deneme.
C C C C C C. Bu arada aşağıya Zula kanalımızı bırakacağım. Oraya da gidebilirsiniz.
Ya, o, aynen. Öyle.
Yeni açtık kanalımı. İlk videoda yüklendi.
Kanka zorlayalım.
Ben bunu burada sıkıştırırım. Al. Üç yük buradan. Edgar kaçtı. Orta bizde. O küçüğe pus kanka şuraya. Ya da gel ya.
Ben pustum sana.
Saçma bir şekilde video kaydı, kaydı durdu. Tekrar devam ediyoruz abi.
Şu an orada biz parçalarız derken yapma öyle bir şey.
Tamam sen ifşa ol.
Yapma.
Ananı satayım senin. Dalalım şunlara. Aldık çok iyi tamam. Ayı. Tamam bir takım yok oldu. üç. ilk üç. Beni çek lan.
Evet.
Oğlum çekseydi alırdım ya. Of.
Şurada kim var o?
Lan üçüncü takım nerede? Ortaya kaçtı.
Ha? Birini aldım.
Kanka nasıl öldün oğlum?
Yapma. Abi ben yukarıdaki takıma gittim. Öldürüyordum gelseydim.
Oğlum niye gittin?
Kanka ne yapayım, sıkışmıştı.
En benim yanıma gelseydin. Arda bu detayları hiç düşünemiyorsun kardeşim.
Lan doğa nasıl oğlum? Abi maçı sattık ya. İkimiz de sattık abi.
Ha beni suçluyorsun anca öyle mi? Öyle olsun.
Aynen kanka. Oğlum cidden var ya.
Arda'nın kanalına abone olmayın, videolarına dislike atın.
Hı, videolarıma bir daha.
Şaka yapıyorum lan şaka oğlum.
Tane video var oğlum. Nasıl videolar oluyor?
Tamam Arda'nın videosuna video yo ile böyle videosuna dislike atın.
Aha üç takım. Üç takım kaldı. Dur kanka biraz ciddileşelim.
Dındırı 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 dındırı.
Direkt adama bak.
Bak sen gelsen almıştık derken aldım.
Ya
Hadi lan ilk ikiyi zorluyorduk.
ben ne yapayım? Suyu mu kaldırayım?
Dur dur aldılar al, alıyor Edgar'ı Bibi.
Ha? Hadi be oğlum.
Ya bu ne biçim bir şanstır oğlum ya.
Hadi be oğlum.
Hah lan.
Gel. Lan.
Hadi sen oradan ben buradan. Tamam güzel ilk iki. Search zorlama ya.
Neyin kafasını anlamıyorum.
Ananı Bibi Bibi. Sana geliyor Bibi. Helal. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel.
Helal be. Bu kadar abi. Çok güzel oldu orada.
Tertemiz.
Aktı yani.
Abi üç yüz yıldız puanı ve beş yüz kupa, otuz sekiz kupa birden geldi.
Uy, ne yaptık be oğlum?
Bir tane büyük kutum var.
Ben iki tane var. Açıyorum birine bir şey çıkmadı. İkincisini açıyorum ama da bir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Güzel oldu ama bu.
Şaşırmadık. Abi üç bin yedi yüz yıldız puanı ve on bir bin sekiz yüz otuz kupa. Mükemmel bir videoydu. Bence yani.
Aynen.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Zula kanalımızı, Arda'nın ve benim kanalımı da aşağıya bırakıyorum. Abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere ve bay bay.